Emir.
Evet arkadaşlar, bugün The Sims 3'e başladım. Hadi başlayalım. The Sims 3. The Sims 3'e güzel diyorlar. Ben de arkadaşla birlikte aldım. Bakalım güzel çıkacak mı? Tamam, yeni oyun oluşturalım hemen. Sunset Valley. Bizim haritamız o. Neden yavaş bu ya? Oyun ipucu. Hemen Create Sims diyor. Orada bir karakterimizi oluşturalım. Bir kadın bir erkek yapacağım. İdeal. Tamam, kadından başlayalım. Kadının adı ne olsun? Maria olsun. Soyaddan olsa. Soyadı da Lopez olsun. Maria Lopez. Tamam. Hemen saça gelelim. Normal kas ve kilo uygun. Çillere bak ya. Saç, şu saç iyi. Bakayım. Yok ya, olmadı bu. Bu nasıl? Bu da olmadı. Ya şu çiller batırıyor her şeyi ya. Çilleri kaldır. Tamam. Şimdi saçı yapalım. Şu iyiydi ya. Başka bu nasıl? Kötü. Şu nasıl? Bu da kötü. Bak bu iyiye benziyor. Bakalım. Bu da kötü çıktı ya. Tamam, en iyisi bu. Bunun siyah rengi olmuyor. Tamam, bak bu renk iyi. Kaşları iyi. Göze gelelim. Tamam. Ağız buradan. Tamam, iyi. Hemen clothing everyday diyor, her günlük giyeceği elbise. Günlük. Hemen güzel bir şey bulalım biz buna. Şu. Alta geçelim. Altta olmadı bu ya. Oo bak bu güzel oldu işte. Ama evin içinde rahat geçsin ya. Pantolonu ne yapsın? Şöyle kısa etek giydirelim buna. Bu da olmadı ama. Ne giysek ki bu kadın ya? Ya bak şunda şu iyi.
Bu iyi, tamam. Ayakkabıyı değiştirelim. Kırmızı. Evin içinde ayakkabı giyilir mi ya? Şu nasıl oluyor? <laughs> Allah'ım ya. Evin içinde de nasıl dolaşsın bu kadın? Çizme olmaz ki ya. Tamam. Alt olmadı ya. Evin içinde böyle ne yapsın? Bu da olmadı. Ha bak bu iyi oldu. Ayakkabıyı değiştir. Güzel bir topuklu alalım biz buna. Şu iyi mi? Tamam. Kadının bir şey takmasına gerek yok. İşe giderken
Salaba Wifa.
gözlük taktıracağım. Hangi şu gözlük iyiye benziyor. Beyazı daha iyi. Tam slip ve uyurken
Nar Ushla.
şu iyi gibi. Tamam. 6. Altta bu. Güzel oldu. Giydir şunu.
Huh? Hmm.
Tamam. Ayakkabıya gerek yok. Gözlüğe de gerek yok. Tamam. Atletik belirli spor dalları var.
Then
Bak şu anki üstü iyi gibi, tamam. Altını bir değiştir ya da ben şöyle benim bildiğim gibi yapayım. Tamam bak bu iyi oldu. Mayo yüzerken
Nar Ushla.
ben de tam bunu yapacaktım.
Ah, la.
Tam altına da yapalım hemen bir şey. Tamam, iyi oldu. Duygulara ne yapalım? Romantik olsun, atletik olsun.
Huh.
Büyük öpücük ne? Karizmatik. Şurada gördüm, romantik.
Ah. Hmm.
Ha, büyük öpücüğü de yapmamız gerekiyor.
Ma.
Tamam, şuradan aşkı seçelim. Yakında çocuklarını yapacağız. Hemen bir tane daha adam ekleyelim. Bu da kız oldu.
Zuzel. Soul.
Başla. Çok açık olmasına da gerek yok. Kilolu olsun. Kaslı. Bunun adı da ne olsun? Bunun adı da Louis olsun. Tamam. Saç stili bunun sarısı. Tamam. Sakal yapacağım ben bu adama. Ho. Şöyle olsa bu da kötü oldu. Bu iyi mi olur? Bu iyi diyeceğim. Böyle gür bir bıyık yok mu ya?
Bu iyi. Hemen looks. Evet arkadaşlar, bir kapı çaldı, geldim. Günlük elbise. Nasıl olsun adamın? Şu iyiydi ya, ben yukarıda. Bak bu. Tamam. Altını nasıl yapalım? Şort giysin adam. Ayakkabı çok güzel. Tamam oldu. Gözlük falan işe giderken o. Hemen bir takım elbise şöyle. Gözlük. Adam harbi güzel oldu. Şöyle beyaz. Tamam. Uyurken çıplak uyusun ya adam. Rahat rahat olsun yani. Uyurken tamam. Altına şu iyi gibi. Tamam. Atletik spora giderken nasıl olsun? Şu kırmızı iyi gibi. Altına da şu beyaz şort. Ayakkabı Converse. Tamam. Saat bileklik var mı? Yok herhalde. Küpe takalım. Tamam. Mayo. Altı iyi. Shoes yok. Aksesuar. Bunda da bir tane yeşil olsun. Bunun duygularını yapalım. Bunda da büyük öpücük olsun. Karizmatiklik olsun. Artısı olsun. Atletik olsun. Bir de romantik olsun. Tamam. Evet arkadaşlar.
Rafia.
Luis'le Maria'yı yarattık. Bugünlük sadece karakterleri yaratacaktık. Herkese iyi günler, iyi oyunlar.